Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle lanetli bebek oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyor çıkış bölümünden. Abone olmayı unutmayın, <laughs> like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın, yorum açmayı unutmayın. İşte şunu bunu unutmayın biz de. Başlayalım. Beni yalnız bırakma, burada kal sonsuza kadar. Kalmayacağım. Hasturunun yakılışı. Yakılışı. La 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 la. Asansördeyiz. Yine evime geldim.
Yarım saattir senden yardım istiyorum.
<laughs> Yine evime geldim.
Neredeydin?
Bu lanet eve geldim. Yine lanet eve geldim. Lanet eve geldim.
Ne yapıyoruz biz ya?
Ne yapacağız biz burada?
Oyun bir an doktoru sileceğim diye.
Bir balonu al.
Ne yapacağım? Bunu alacağım herhalde. Ne oluyor lan? Aa, ne oluyor? Ben bir şey yapmadım.
Balon nerede?
Hayır, sen delilini yaptın. Aa, ne oluyor? Aa!
Ev değişmiş.
Bebeği geldi yine ya. İçmeyeceğim lan. Al, kırıyor. Al, kırıyor. Al, al, vermiyorum lan sana. Beslemeyeceğim seni. Al, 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 al.
Al.
Nasıl kırıyor ben de? Bak bak nasıl kırıyor.
Altını değiştir bebeğin. İnşallah korkunç bir şey olmaz.
Ben bunu alabiliyor muyum? He.
Onu da bir de.
Özlemişim lan, bir dakika. Ben şunu yapmayı çok özledim. Baba!
Ne? Hı.
Susarız kardeşim.
Sen burada bekle, ben geliyorum bebek.
Ah, ne oldu lan?
Nereye götüreceğiz bunu biz?
Ne oldu? Hoşuna mı gitti? Hoşuna mı gitti?
Koş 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 yukarı gidelim.
Gel lan buraya. Bak bak burada.
Ya bu ne ya?
iki, beş.
At şunu.
E, açmıştım ben bunları ama. Açmıştım ya. Otur şuraya. Otur. He.
Burada.
Al al. Ye ye ye.
Ha, korkunç bir şey olacak kesin.
Çocuk. Bak bir anahtar.
İyi, korkunç bir şey olursa.
Sağ ol lan. İlk defa kedi dolu bir fare tuttun. Helal olsun. Eee, mutfakta ara mı? Ne arayacağım oğlum? Ben ben bu ne?
Bebeği alt, altını değiştirmem.
Bu ne? Vana. Bu ne? Aa, mutfakta aramam gereken şeyi buldum. Nereye takacağım bunu? He dur lan. Kol. Kol vardı. Dur.
Bebeği yatağa götür.
Eee.
Suda götüren mi?
Şunu al.
Suda bebeği yatağa götüren mi?
Dur bebeği fırlatayım.
Götürmeyeceğim. Git lan pislik bebek.
Alır herhalde değil mi onu?
Gözük. Anne.
Allah kahretsin, alamadı. Tamam dur, robotu atayım. Gel dur dur tamam tamam.
Pislik bebek.
Sus, yine sularsın. Ne kadar sulamaya meraklı ya.
Sen de gideceğiz, ben seninle.
Tamam.
Senle gideceğim, korkuyorum.
Lan oğlum madem oradan geçiyor, şuraya girip alsana. Ne? E vamayı taktım salak. Ben nasıl alacağım o anahtarı oradan ya? Ya oğlum yarım saattir buradayım ya.
Korkunç bir şey olursa seni öldürürüm ha.
Nasıl alacağım oğlum ben? Bu da hala burada mal mı bana? Ne ne? Aa gerizekalı, o kadar bir saat kartuş taktık.
Vallahi telefonu fırlatırım.
Bana resmi vereceğine bana direkt yazsana nasıl yapacağım. Mal. Nasıl yapacağım oğlum ben bunu ya? Ya robotu ya. Yeter Ben bu bebeği, ben bu bebeği bunu atıyorum tamam mı? Ben bu bebeği bunu atıyorum sonra kaçıp gidiyorum.
Seni yatağa götüreceğim.
Anahtarı bitiyor. Bir dakika lan. Dur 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 dur. Aa, dur dur bir dakika şöyle yapsak. Dur bir dakika bir dakika bir dakika.
İşte burada ne yapıyoruz biz?
Mumları doldursak, buna versek. Aa sonra dur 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 bir dakika bir dakika. Şöyle yapsak.
İşte burada ne yapıyoruz biz?
Şöyle. Çalıştır çalıştır. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Bir dakika olacak mı olacak mı?
Vallahi tırstım. Sude.
Uy lan yarım saat.
Ne?
Tamam tamam bunu aldık. Aç şurayı ya Allah kahretsin ya.
Neredesin bebek?
Yarım saat uğraşıyorum şurayı açmak için ya. Ya bu kedi sen açmış ya.
İşte ne yapıyoruz burada?
Abi yarım saat uğraşıyorum ya. Abi. Tamam neyse.
Ne?
Bu ne? Bu ne? Ne? Oğlum her yerde kitap var. Kitaplar benim umarım bir işime yaramaz. Aa bu ne? Aa, aa dur dur gel bakayım sen buraya. Aa kedi orada. Lan ne oluyor?
Seni yatağa mı götüreceğim?
Oğlum bak. Bak bak bak. Bak. Ne? Bu niye attı bunu? Oğlum bak yaramazlık yapma lan.
İşte bunu yatağa götürsem korkunç bir şey olur mu?
Bak var ya vururum ha. Bu ne? Buraya kilitli. Oğlum her yerde kitap var. Kitaplar benim umarım bir işime yaramaz. Aa bu ne? Aa, aa dur dur gel bakayım sen buraya. Aa kedi orada. Lan ne oluyor? Oğlum bak. Bak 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 bak. Ne? Bu niye attı bunu? Oğlum bak yaramazlık yapma lan. Bak var ya vururum ha. Bu ne? Buraya kilitli. Burada burada bir şeyler yok. Tamam. Herhalde çıkacağız.
Bebeği yatağa götür.
Şey çıkacağız. Dur. Evet, çıkacağım. Çıkamıyorum. Tamam bunu durdurun. Dur. Ha tamam. Okey durdurmam lazım yani. Okey. E, şimdi çıkayım.
Ne yapacağım?
Başımıza neler geldi. Bu ne?
Sude bebeği yatağa getirdim. Bak.
Tamam. Tamam. Okey anladım.
Sude.
Mor mumların yanında duracağım. Bir tane de şurada mor mum var.
Sude bebeği yatağa götürdüm.
Tamam. Gel bakayım buraya.
Bak ne oldu.
Tamam dur dur bekle.
Ben gidiyorum.
Ha tamam. Bak oğlum bak sen bak senden ben bir korkuyorum. Bir her an bir şey yapabilecek misin gibi bir his, hissi var böyle. Ha tamam. Bunu açtık.
İşte vallahi ben de korkuyorum. Ne yapacağız?
Allah'ım ya yine ne ayinler yapıyoruz. Yine ne yapıyoruz biz ya? Tamam sonra tamam herhalde bir de kedinin yanına gideceğiz.
Sen ne? Ya ne yapacağız?
Gel buraya. Tamam o ne? He tamam. Bak lan oğlum kaçma lan dur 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 Allah'ın belası kedi dur.
Korkuyorum, korkunç bir şey olursa.
Kedi gitti şu aradan girdi ya. Eee tamam.
Geldiğimiz yere tekrar geldik.
Bak oğlum ışını lan Allah lan bana kitap attı şerefsize bak.
Babayı yatağa götür.
Bak. Tamam.
Ha, ben bu bebeği yatağa götürdüm ya.
Aa bak kedi gitti şu aradan girdi ya.
Allah'ım sen bana yardım et ya.
Eee tamam. Bak oğlum ışını lan Allah lan bana kitap attı şerefsize bak. Bak sen. Bak çık lan şuradan. Git lan şuradan git.
Ben seni yatağa götürmedim mi? Ha? İşte ne yapacağım? Yatağa götürdüm bunu. Başka bir yol mu var? Şuradan gitsek yok. Burası açılmıyor. Burası açılmıyor.
Ay bir an sallandım ya.
İşte ne yapacağım burada?
Ne yapıyorsan yapacaksın.
Şurada nasıl geçeceğim burayı ben?
Kitaplara mı bakmam gerekiyor?
Vallahi korkuyorum ya. O yorgun bir çocuk. Bebeği yatağa götür.
Tamam okey. Şimdi
Seni yatağa götüreceğim ama bir şey yapmak yok.
bunu kapatayım da bebek gelsin. Ben öyle desem de geliyor Merdivenden düştü. Değilse
Herkese.
Hey tost versene borç.
Evet. Bebeği yatağa indiriyorum.
Ama bebeğin ne oldu?
Zaten ben bebeği yatağa indirdim.
Lan!
Ne oldu?
Yüzü buruştu Eymen. Geç Eymen, geç onu Eymen. Lütfen geç Eymen.
Oyunu durdurmam lazım. Videoyu da. Sonra burada ne yapacağız? Ha?
Etrafına bir, etrafına bir bak. Tamam.
Sonra geçsene, burada ne olacak? Ha?
Bu ne? O çok güzel bir çiçek. Bu ne? İçinde bir şey var. İçinde ne var ki?
Sonra burada ne yapacağız?
Dokunalım mı?
Yok, saçma saçma işler ya.
Ay bu ne? Nifti çağır. Nifti yolda.
Hey George,
E bu ne yani?
Şurada ne yapacağız burada valla?
Topla.
Manita
Şurada
Tamam, ne yapalım?
kalsın, Stuart lazım. Anasının kuzuları biliyor mu?
Ne yapacağız şimdi? Ee,
sen buraya geçtin ya.
ben orayı zar zor geçtim.
Ya şurada ne yapacağız?
Ben oyunu orada bıraktım zaten. Gözüm gözümde dedik. Ve şimdi bebek kamerasından çıkıyoruz Allah belanı.
Aha.
Allah'ım.
Sıra sen geçsene bu bölümü. Bu bölüm korkunç.
Ben de Korktum.
Allah.
Bebek besle. Bu ne? Canavar mı oldu? Bebek besle. Tamam. Aa bu ne? Aldı anahtarı. Teşekkürler baby. Sen bu kadar iyi miydin? Nerede anahtar? Alalım. Bağırma bağırma lütfen. Anahtar gerek. O ne? Oh, bir kurabiye yapmış. Yiyelim. Hmm, bebek. <laughs> Bebeği yedik.
Oy.
Hemen onun sesini kısıyor. Zaten korkuyorum.
Tamam.
Banaya bağladık.
Ben de korkuyorum.
Evet, şimdi ne yapacağız? Biberon al. Bunu bir videoda gördüm de.
Hasretim.
Bunu
Dön gel vaktin istiyorsa yanımda.
Ee, neydi adı? Fatih Can Aytan'dan gördüm, evet. E, ben korkum zaten kazanmam yüksek oluyor.
Gel bana sevdim.
Aa atmışım. Tamam.
Gönlümde varsa sakla.
Ay baba baba.
Arkadaşlar sesini azaltmam lazım.
Hayır.
Çünkü çok korkunç.
Bu hasretin.
Illuminatus bak burayı izledim ama niye?
Dön gel vaktin sabahı zaten şu
Çünkü yoksa sizi izlemez miyim neyse. Ne yapacağımı bilmiyorum çünkü çok karışık bak.
Sat gel bana sevdiğim. Sat gel gidiyorsa sat gel bana burada yalnız.
Ya korkuyorum.
Anahtarı aldı. Aferin sana, aferin.
Arkadaşlar ben burayı bir geçeyim.
Hemşire topla.
Seninki merdiveni bitirme.
Ay hayır.
Arkadaşlar dudağım kanadı. O yüzden tam konuşamıyorum. Gerçek kanadı.
Şimdi
Hatta size şöyle göstereyim.
hmm. Oldu.
Bakın. Şurada kanadı.
Yetişelim.
O yüzden
Arayıcı Doktor Nicholas Erken
Bütün yalanlar ortasında tek başına kalmışsın.
korktum.
merdivenden düştü.
Okyanuslar ortasında güvenceye haklısın.
Güzel Nicholas tarafından muhteşem
Evet.
uçuruma doğru
Buradan gidiyoruz. Tamam.
Kobani, Kobani, Kobani.
Tamam da bir şey diyeceğim. Bu ne?
Exit anne.
Kitap topla dedim. Ne yapacağım şimdi ben kitap? Bu ses beni çok korkutuyor. Aç. Nereye gidiyor? Ay hayır hayır hayır, bu ne?
Okyanuslar ortasında güvenceye
Olmadı. Evet gidiyoruz.
Allah senin cezanı versin. Mal, madem korkuyorsun niye oynuyorsun? Terbiyesiz.
Fatih.
Evet gidelim.
Deli. O yüzden tuvalete bile gidemiyorsunuz. Deli.
Tuvalete gidiyorum ben.
Tuvalete gidiyorum.
Eymen gitmiyor Eymen.
Eymen ben sana oyunu sil dedim, sen sildin mi?
Yine ekledi. Bu ne be?
Evet.
Bilmiyorum şu an.
Ne oluyor?
Kim yok
Daireye gir. Bizim daireye.
Bu ateşi söndürebilirsin.
Kara kedi nerede?
Biraz suyumda. Sarıl bana, yalnız değilsin.
Ayakkabı.
Kara kedi nerede?
Nikahımız kalpte kıyıldı. Bu yüreğin sahibi sensin. Melekler seni bana yazmış sevdim. Göz bebeğim, kader seni alnıma yazmış sevdim.
Her şey yeni gösteriyor bu.
Muhabbetin
Eymen bunu nasıl çekeceğim?
Böyle.
Olmuyor, çekmiyor. Çekti mi? Çekmedi.
Sonra. Bebek benim gidişimi izledi.
Cem çek atması.
Gidelim.
Sileceğim.
Gel.
Azanıcı.
Ne yapacağım? Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum.
Niye?
Yeni video, yeni bölüme geçtik. Bay bay. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın, yorumları şunu bunları unutmayın. Görüşürüz.